Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz K P S S ön lisans tercihleri ne zaman, net tarihi birazdan söyleyeceğim sizlere. Bunun dışında tercihler açıldığında nasıl tercih vereceksiniz, bölüm kodlarınızı nasıl bulacaksınız ve merkezi tercihler dışında atanmanızı nasıl sağlarsınız, bu konularla ilgili bilgilendirme yapacağım. Öncelikle arkadaşlar merkezi tercih tarihlerine bakalım. Daha sonraki süreçleri tek tek işleyelim. Şimdi merkezi tercihlerimize baktığımızda hemen burada ilk tercih alımı yapıldı. Yani ilk yerleştirme yapıldı. Bu ikinci yerleştirme yapacağız. İkinci yerleştirme de Aralık ayının yani on ikinci ayının on dokuzunda başlıyor. yirmi altısında bitiyor. Yani tarihlerimiz on dokuz, on ikinci ayın on dokuzunda başlıyor. yirmi altısında bitiyor arkadaşlar. Burada merkezi tercihleri yapabiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar bir de kurum, açıktan kurum alımları var. Bunlar aslında merkezi atamalardan, tercihlerden daha önemli. Misal örnek verelim, falan üniversite e, ön lisans mezunu öğrenci alıyor. beş tane, on tane, yüz tane bazen alımlar yapılıyor. Bunları nasıl takip edeceksiniz onu da söyleyeyim. İşte arkadaşlar bakın bu benim kanalım zaten. Kanalımda bakın profilime geldiğinizde şurada bir link var. Bu linke tıkladığınızda benim sayfama geliyorsunuz. Ben bu sayfada sürekli e, açıktan alım yapan kurumların, e, devlet kurumlarının ilanlarını paylaşıyorum. Her gün güncel ilanlar geliyor ve bunları sizlerle paylaşıyorum. Sizler de bunlara e, başvuru yapabiliyorsunuz. Buradan atanma ihtimaliniz daha yüksek. Bunu da söyleyeyim. Çünkü bu tip alımları e, bilmeyen birçok öğrenci var. Bundan dolayı da başvuru yapamadıkları için puanlar düşük kalıyor. Yani düşük puanlarla yerleşenler oluyor. altmış puanla dahi yerleşen insanlar oluyor. Bunu da söyleyeyim. Ondan dolayı kanalımı da takip edin. Buradaki sayfayı da takip edin ki bilgilerden yararlanın. Bunun dışında bakın tercihler açıldığında merkezi tercihler bu şekilde bir kılavuz açılıyor. Buradan hemen ön lisans bölümüne giriyorsunuz. Ön lisans bölümüne girdikten sonra da bakın burada gördüğünüz gibi bölümler var ve bölüm, bu bölümlere başvuruda bulunuyorsunuz arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi başka sorular varsa da yorum kısmından sorarsanız sizler için cevaplamaya çalışırım. Şimdilik hepinize iyi